Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere hem çok gösterişli hem de çok lezzetli bir pasta tarifi vermek istiyorum. Ispanaklı çilekli pasta. Ben e, hem fotoğraf çekmeye hem de yemeye doyamadım bu pastayı. Bir günümde yapmıştım e, ve misafirlerim tarafından çok sevildi pasta. Altında ıspanaklı pofidik bir kek, ortasında yumuşacık bir krema ve üstündeki çilek ve çilek jölesiyle inanın şahane bir tarif oldu. E, üstünü ben çilek jöleli yaptım ama siz arzu ederseniz kivi jöleli de yapabilirsiniz. E, oldukça güzel bir tarif. Üst kısmındaki meyveyi mevsim meyveleriyle değiştirip e, arzu ettiğiniz şekilde de uyarlayabilirsiniz. Fakat altı ve özellikle kremasına inanın bayılacaksınız. Ben gerekli olan tüm malzeme listesini aşağıda belirttim. Ee, burada da teker teker sayacağım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Öncelikle ıspanak püre haline getirilmesi gerekiyor. Yarım çay bardağı püre halinde ıspanak, bir çay bardağı toz şeker ve bir çay bardağından biraz daha fazla un, iki tane yumurta, birer paket vanilya ve kabartma tozu kullanacağız. Her kekimizde yaptığımız gibi öncelikle e, karıştırma kabımızın içerisine yumurtayı, şekeri ve vanilyayı ilave edip krema kıvamına gelene kadar, yani rengi hafif açılana kadar bir güzel karıştıracağız. Karıştırma işlemimizden sonra içerisine püre haline getirdiğimiz e, ıspanağımızı ilave edeceğiz. Ispanağı rondodan veyahut bir blenderdan geçirip püre haline getirebilirsiniz. İyice yıkadıktan sonra içerisine e, çeyrek çay bardağı kadar su ilave ederseniz çok daha güzel püre haline gelecektir. Ardından içerisine unumuzu ve kabartma tozumuzu yine her zamanki gibi eleyeceğiz. Bu eleme işlemleri çok önemlidir. Her videomda söylüyorum. Özellikle yine belirtmek istiyorum. Kabartma tozunun unun her tarafına eşit geçmesi kekimizin kalıpta her yerinde eşit şekilde kabarmasını sağlayacaktır. Şimdi unumuzu da eleyeceğiz ve bir güzel karıştıracağız. Orta koyulukta bir kek hamurumuz olacak. Ne çok cıvık ne de çok katı bir kek hamurumuz olacak. Şimdi bu kek hamurumuzu altına yağlı kağıt serdiğimiz bir e, kelepçeli kalıbımızın içerisine dökeceğiz. Benim kalıbım yirmi altı santimlik bir kalıptı.
Fakat daha küçük veyahut daha büyük kalıp için kullanabilirsiniz. Küçük kalıpta çok daha kalın olacaktır. Büyük kalıpta da biraz ince olacaktır ama lezzetinde herhangi bir fark olmayacaktır. Kalıbıma boşaltıyorum. Fırınımı önceden ısıttım. yüz seksen derece alt üst ayarda yaklaşık yirmi dakika kadar pişecek. Kürdan testiyle piştiğinden emin olduğumuzda kalıbımızı fırından çıkartacağız ve kekimizi soğumaya bırakacağız. Kekimiz soğurken biz de pastamızın ortasındaki krema kısmını yapacağız. Bunun için iki paket krem şanti, bir kutu krema, iki yüz gram labne ve bir e, su bardağı soğuk süt kullanacağız. Önce krem şantimizi, iki tane krem şantimizi karıştırma kabımızın içerisine alalım. Bir çay bardağı soğuk sütümüzü ve bir kutu kremamızı ilave edelim. Burada hem kremanın hem de sütün soğuk olması gerekir. Lütfen bu detaya dikkat edelim. Ardından içerisine iki yüz gram e, labne peynirimizi ilave edeceğiz. Ve mikserle hepsini homojen hale gelene kadar bir güzel karıştıracağız. İyice katılaşacak ve gördüğünüz bu e, kıvamı alacak. Artık hazır demektir kremamız. Kekimiz de pişmişti. Çıkardım ve soğudu. Kek tamamen soğuk olmalı. Bunu unutmayın. Soğutulmuş kekin üzerine kremamızı dökeceğiz. Kremanın tamamını döktükten sonra bir spatula yardımıyla üzerini düzelteceğiz. Üzeri tamamen düzeldiğinde buzdolabında beş saat kadar bunu bu şekilde donmaya bırakacağız. Şimdi bu güzel pastamız buzdolabına donmaya gidecek. beş saat sonra alacağız ve üzerinin çilekli kısmını yapacağız. beş saat sonra çıkardım pastamı ve üzerine yaklaşık on beş on altı tane çileği farklı farklı şekillerde doğradım. Hepsini aynı doğramadım. Ve iki pakette çilek jölem var. iki paket çilek jölemi üzerinde yazandan biraz daha az suyla güzelce karıştırdım. Hazır hale getirdim. Doğradığım çilekleri de pastamın üzerine rastgele dizdim. Özellikle ben e, şekillerini farklı farklı yapmıştım ki değişik olsun ama siz arzu ederseniz eşit şekilde yapıp düzgün dizebilirsiniz.
Şimdi bunların üzerine hafif ılımış, e, çilek jölemizi dökeceğiz. Ama benim jölem çekim sırasında biraz fazla soğudu. O yüzden istediğim kadar düzgün, e, çilek jölesi yapamadım. Siz çok fazla soğutmadan çileklerinizin üzerine dökerseniz çok daha muntazam bir şekil alacaktır. Bu şekilde de iki saat kadar buzdolabında beklettim. iki saatin sonunda buzdolabından çıkartıyorum ve ince bir bıçakla pasta ve kalıp arasını güzelce dönüyorum. Bu şekilde çok daha kolay çıkacak. E, kelepçe kısmını açtıktan sonra gördüğünüz gibi çok daha kolay çıktı ve pastam servise hazırdır. Şimdi bunun servis tabağını alma kısmını da, e, anlatacağım size. Yağlı kağıtların ucundan tutup kaldırın ve iki tane uzun bıçağı yerleştirip videoda gördüğünüz şekilde kaldırıp servis tabağının üzerine bırakabilirsiniz. Şimdi, e, kenardaki fazla yağlı kağıtları kesip alabiliriz artık. Pastamız servise hazır. Çok lezzetli ve, e, yine çok gösterişli pastalardan bir tanesidir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olan arkadaşların ellerine sağlık. Yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.